Gözlerim yolunu senden haber gelirse, aklıma kazılır geçenler salise. Benim tarzım budur, olamam bir hadise. Günün sonunda kazanan ya yine galipse. Çöp toplayan çocukları geçerken hep garipse. Görülmemiş böylesine hayatımda ne tarihte. Arkadaş kalırsın yıllarca bir katille. Bak ünlü olmuşsun moruk, adın çıkmış arşivde. Türkçe rap kültürü kayıp gider. Biri gelir gider, biri yerini doldurur. Eskisine göre daha da kin doluyum. Ben umut vadeden çocukların dostuyum. Kürt olunca hiçbir insan olmaz terörist. Aklı geri insanlar derler hep faşist. Hayat akar gider, yok mu sonu senarist. Ülke oldu politik, sövmek oldu genetik. Ölene kadar sürecek davam. Neyin davası lan, otur yerine hayvan. Çocuklarını gönder sokakta mendil satmaya. Yeni doğan bebeği bırak cami avlusuna. Deprem olur, ülke perişan. Bundan fırsat bilenler fiyatlara zam zam. on dört yaşında bebeğin elinde biralar. Discord'da rapçisin, gerçekte gangsta. Kafasına göre herkes uyulmaz plana. Ne olacak bunun sonu söylesene bana. Evin bir mağara, çok sessiz bir dağda. Böyle devam ederse göreceğiz çok drama. Budur vaziyet, evet budur budur vaziyet. Yediğin haram yemek olsun sana afiyet. Hırsızlık yapmak olmaz bir marifet. Ülkemi görüyorsun işte, işte budur vaziyet. Ya Mağdur iki bin yirmi üç bebe. Ay kanka seni.